Selamlar sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Nasılsınız? Umarım her şey çok yolunda ilerliyordur. Şimdi yepyeni bir haftada daha birlikteyiz. Bu haftayı ilk olarak Venüs ve Uranüs arasındaki bir açıyla başlıyoruz. Bu 60'lık açıyla beraber ilişkilerde sürpriz gelişmeler seni bekliyor diyebiliriz. Belki beklenmedik bir mesaj, bir telefon görüşmesi hayatını olumlu yönde etkileyebilir. Partnerinle böyle spontane bir plan yapabilirsin. Bekarsan sosyal medyadan veya arkadaş ortamından böyle hiç beklemediğin bir zamanda biriyle tanışabilirsin ve bu da gayet ilgini çekebilir. Yazılı ve sözlü ifadenle de çevrendeki kişileri güçlü bir şekilde etkileyebileceğin bir süreç olacak. Bir anlaşma üzerinde çalışıyorsan, bir proje üzerinde çalışıyorsan bu dönemde aslında destek olacak sana böyle yaratıcı fikirlerle dolu olabilirsin. Bu alanlarda da yine güzel gelişmeler seni bekliyor olabilir. Merkür Kova burcuna geçiyor bu hafta. Bu geçişle birlikte maddi konular, maddi kaynaklar üzerinde düşüneceğin bir dönem başlıyor. Bütçeni yeniden düzenleyebilirsin. Gelirini artıracak yeni yollar keşfedebilirsin. Kendi değerinle alakalı konular üzerinde çok daha fazla düşünebilirsin. Bunun yanı sıra belki evde kullanılmayan eşyaları satarak gibi böyle hani ek gelir elde edebileceğin bazı fırsatlar da karşına çıkabilir. Yeni yatırım fırsatları gündeme gelebilir. Zihninin hızlı çalıştığı ve finansal kararlar almakla alakalı da doğru zamanlama yapabileceğin bir süreç olacak ve kendi değerinle alakalı da bazı konular hakkında çok daha derinlemesine ilgilenebileceğin bir süreç olacak. Merkür Kova burcuna geçiyor çünkü geçtikten hemen bir süre sonra da Plüto ile bir kavuşumu gerçekleşiyor. Bu kavuşum da bu alanlarda dönüşümün büyük olacağını gösteriyor. Uzun zamandır seni zorlayan bir borç, bir mali mesele, finansal bir konu nihayet çözüme ulaşabilir bu açıyla birlikte. Burada sadece parayla alakalı çok fazla takıntılı ve aşırı kontrolcü davranışlardan uzak durmak iyi olur. Zihinsel olarak çok güçlü ve derin hissedeceğin bir süreç olacak. Hani büyük projeler, güzel yatırım fırsatları üzerine düşünmek isteyebilirsin. Ama riskleri de dikkatle değerlendirmek gerekiyor. Çok da böyle hani takıntılı bir şekilde bu konulara yönelmeden neler sana iyi gelecek biraz bunlara da bakmak gerekebiliyor açıkçası. Güneşin Jüpiter'le bir üçgeni olacak. Bu da hem yine gelirini artıracak bir düzenlemeyi gösteriyor hem de iş düzeninde belki de işle alakalı yeni fırsatların olabileceğini gösteriyor. İş yerinde bir hani projeyi tamamlayarak takdir toplayabilirsin, yeni bir sorumluluk üstlenebilirsin.
Title'ın artabilir, yeni bir işe başlayabilirsin. Belki evde yapacağın bir yaratıcı bir fikirle bir gelir elde edebilirsin yeni bir işe başlamasan bile. Maddi şansın kapında olduğu bir dönem olduğu için hani şunu yapsam acaba para kazanır mıyım? Buna başlasam mı? İşte internet üzerinden bunun satışını mı yapsam ya da işte el işleriyle bunu yapsam işime yarar mı dediğin konuları bir değerlendirebilirsin. Çünkü bunlar belki de ek gelir kaynakları olarak sana geri dönebilir. Bunlarla alakalı güzel gelişmeler olabilir. Çünkü aynı zamanda Kova burcunda bir yeni ay var bu hafta. Bu da yine maddi konular üzerinde vurgu yapıyor. Finansal açıdan senin için yeni bir dönemin başladığını gösteriyor. Yatırım yapmak, birikim planı oluşturmak, gelirini artıracak bir girişime başlamakla alakalı fırsatlar seni bekliyor. Harcamalarını bir yeniden gözden geçirmek için de yine güzel bir zaman olacak ve bu kadar şeye gerçekten ihtiyacım var mı diye kendini de sorguladığım bir süreç olacak. Daha az harcayıp daha fazla biriktirdiğim bu dönemde finansal gücün de artacak ve dediğim gibi kendine yeni yeni kazanç kapıları da bulabileceksin. Bununla beraber de kendi değerinle alakalı ben gerçekten hani kendime değer veren bir insan olarak bunları yapmak benim için iyi mi değil mi diye sorguladım ve burada da yine kendi değerini aslında artırdığım bir süreç olacak diyebiliriz. Bu hafta son olarak Venüs ve Neptün kavuşum yapıyor. Bu da aslında iletişimde böyle ilham dolu bir dönemin olduğunu gösteriyor. Yazılarınla, konuşmalarınla, fikirlerinle derin izler bırakabilirsin. Özellikle de çevrendeki, böyle yakın çevrendeki insanlar üzerinde. Belki yazı yazmaya başlayabilirsin. Sosyal medyada bir proje üzerinde çalışabilirsin. Bu dönemde bazı şeyleri daha fazla romantize edebilme olasılığın da var. O yüzden gerçekçi kalmaya özen göstermek iyi olacak. Hani hayallerine yer açman güzel ama gerçeklerle de bağlantını koparmaman çok daha iyi olur diyebiliriz. Sevgili Oğlaklar, bu hafta bolca maddi kaynakların üzerinde düşüneceğim bir hafta ve bu alanlarla alakalı da yeni başlangıçlar seni bekliyor gibi görünüyor. İletişimde de yeni bir dönemin başladığı bir süreç diyebiliriz. Attığın adımlar sadece bugünü değil, geleceğini de şekillendirecek. O yüzden kendini ifade etmekten çekinme ve hayatın sana sunduğu, bu özellikle de maddi anlamlar karşısında sana sunduğu fırsatları bolca değerlendirmeye çalış. Bunun haricinde günlük olarak her gün günlük burç yorumlarını Instagram'da paylaşıyorum. Haftalık olarak da paylaşıyorum ve bunun yanı sıra hani günlük olarak o an bizim için hangi dönemler önemli, bunları da detaylı olarak Instagram'da paylaşıyorum. Orada da beni Didem Tekkan olarak takip edebilirsin. Evet, şimdi bu haftaki meditasyonumuza geçelim. Kendinize sessiz bir yer bulun. Rahat bir pozisyonda oturabilir veya uzanabilirsin. Şimdi gözlerini kapat ve derin bir nefes alarak bu anın içine doğru gel.
Derin bir nefes al, burnundan içeri yavaşça giriyor ve yavaşça dışarı bırak. Nefesinin doğal ritmini fark et. Her nefes alışta bedenine giren hayatı hisset ve her nefes verişte içindeki ağırlığın birazını serbest bırakmayı hayal et. Nefesine odaklanırken dikkatini bedenine getir. Ayaklarının zemine dokunuşu, ellerinin konumunu fark et. Omuzlarını gevşet. Bedeninde gergin veya rahatsız hissettiğin yerler varsa onlara nazikçe nefes gönder. Şimdi şu anda hissetmekte olduğun duygulara nazikçe bir davet gönder. Belki bir kayıp hissi, bir hüzün, bir boşluk ya da karmaşık duygular içinde olabilirsin. Bu duygulara direnmeden, onları değiştirmeye çalışmadan sadece oldukları gibi kabul et. Bu an kendine ve hislerine şefkat göstermek için burada. Bir şey için sevinmek nasıl normalse yas tutmak da sevginin bir uzantısı. Bunun böyle olduğunu fark etmeye çalış. Ve kendine nazikçe şunu söyleyebilirsin. Hayatımda yas tuttuğum alanlar var. Biliyorum bu zor bir yolculuk ama ben kendime izin veriyorum. Üzgün olmak, boşluk hissetmek, özlemek normal. Bu sevgimin büyüklüğünü gösteriyor. Bu sözlerin içsel bir sıcaklık getirmesine izin ver. Derin nefesler alıp vermeye devam et. Her bir nefeste tüm gerginlikleri serbest bırak. Derin nefes al ve yavaşça ver. Derin nefes al ve yavaşça ver.
Her bir nefes kendine nazik olman gerektiğini hatırlatsın. Her bir nefes kendine şefkat dolu olman gerektiğini hatırlatsın. Ve her bir nefeste akışta olmaya izin ver. Hazır olduğunda yavaşça gözlerini açabilirsin ve etrafa bakarak bu anda olmanın gücünü hissedebilirsin. Kendine bu zamanı ayırdığın için teşekkür etmeyi unutma. Umarım haftan çok şahane geçer. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Sevgiler, hoşça kal.